Kimi beğendiği ürünü alıyor, kimi taksidini, kimi de faturasını ödüyor. Her gün internetten milyonlarca kişi alışveriş yapıyor. Dijital pazarda zaman zaman dolandırıcılara da rastlıyoruz.
Yılbaşının yaklaşmış olduğu şu son günlerde özellikle vatandaşlarımız birbirlerine hediye göndermek veya hediye almak için veya çeşitli indirimlerden yararlanmak için internet üzerinden alışverişi sık sık kullanıyor.
Yılbaşına doğru harekete geçen markalar tüketicilerin ilgisini çekmek için sürpriz indirimler ve ikincisi bedava gibi çeşitli kampanyalar düzenliyor. Özel günlere yönelik bu kampanyalar sadece tüketicileri değil, dolandırıcıları da cezbediyor.
Vatandaşlarımızın yılbaşına yaklaştığımız bu günlerde bütün linklere tıklarken veya internet üzerinden alışveriş yaparken mutlaka dikkat etmesi gerekiyor.
Vatandaşların yılbaşı nedeniyle hediye alma alışkanlığını fırsat bilen siber korsanlar, sahte hesaplarla markaların internet sitelerini birebir kopyalıyor.
Düşük fiyatlı ürünler daha e, cezbedici reklamlarla kullanıcılardan kapora ödeme sistemiyle e, belirli ücretler alınıp daha sonra tekrar bu hesaplar kapatılıyor. Kullanıcılar yılbaşı yaklaşırken sosyal medya kullanıcıları özellikle bu düşük fiyat oyununa dikkat etmeleri gerekiyor.
Online alışverişlerle birlikte fırsatçıların sürekli yeni yöntemler geliştirdiğini aktaran bilişim uzmanı Ali İzmirli, yılbaşı alışverişlerinde mağdur olmamak için dikkatli olunmasını istedi.
Sosyal medya platformlarında en fazla kullanılan dolandırıcılık yöntemi linke tıklatma yöntemi ve hediye çekiliş yöntemi. Burada kullanıcıların dikkat etmesi gereken konular e, adresi belli olmayan, bir firma görüntüsü içerisinde olmayan sayfalara çok fazla itibar etmemeleri, hediye çekilişi şeklinde paylaşılan konularda herhangi bir bilgi paylaşımı yapmamaları. Çünkü kullanıcılar burada e, içeriğini okumadan bütün linklere tıklayarak kendilerini ve banka hesaplarını riske atıyorlar.
İnternet sitesinin güvenlik sertifikasının olup olmadığına bakılmalı ve adresin başında yer alan H T T P S kısmı mutlaka kontrol edilmeli.
Özellikle kullanıcıların adres kısmında bulunan H T T P S ekine dikkat etmesi gerekiyor. H T T P S eki web sitesinin kopyalanamaz özelliğini barındırıyor. O sitenin gerçek site olduğunu özelliğini kazandırıyor. Çünkü günümüzde internet siteleri çok kolay şekilde kopyalanabiliyor ve kullanıcılar bu sitelere yönlendirilebiliyor. Bu sebeple tanımadığınız veya e, çok kullanılan bir web sitesine girdiğinizi zannederek e, burada da bir mağduriyet yaşayabilirsiniz. Bu sebeple girmiş olduğunuz web sitelerde öncelikle H T T P S ekinin güvenlik sertifikasının bulunduğuna dikkat etmeniz gerekiyor.